En sevdiğim korku filmi The Conjuring ikinin incelemesini yapacağım. Peki filmdeki gibi gerçek hayatta da Enfield vakasında böyle olaylar yaşandı mı? Hudson ailesinin gerçekte başına ne geldi? Ve Ed ve Warren çifti gerçekten olaylara dahil olduğunda bu sorunu kökten çözdüler mi? Bunun üzerine konuşacağız. Ki muhtemelen bu videodan sonra gerçekleri öğrendiğinizde Warren ailesi nasıl birisi? Bunu öğrenmiş olacaksınız. Gerçekte Warren ailesi nasıldı? Bunun gerçek yüzünü göreceksiniz. Sizin için araştırdım. Her yerden okuyup izledim. Sizler de internetten araştırarak bu araştırmaları bulabilirsiniz. Ben bu anlattıklarım yüzde yüz doğru değildir. Bunun bilgisini vereyim ben. Sadece araştırmalar üzerine, iddialar üzerine araştırmalarım burada. Şimdi araştırmalara göre Enfield vakası, gerçek hikaye bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasında gerçekleşti. İngiltere'nin Londra şehrinde Enfield bölgesinde yaşayan Hudson ailesinin evinde meydana gelen paranormal olaylardır. Olay İngiltere'nin en ünlü hayalet vakalarından biri olarak kabul edilir ve birçok araştırma tarafından incelenmiştir. Olayların başlangıcı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide başladı. Peggy Hudson ve dört çocuğuyla birlikte iki yüz seksen dört Green Street, Enfield'da yaşıyorlardı. Çocukları Margaret, Janet, Johnny, Billy ve bu olaylar otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi gecesinde başladı. Janet ve Johnny annelerine yatağın kendiliğinden sallandığını ve garip tıklama sesleri duyduklarını söylediler. Peggy Hudson ise önce çocuklarının hayal gördüğünü düşündü ancak sonraki günlerde işler daha da korkutucu bir hale geldi. İlk paranormal olaylar Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedide başladı. Çocuklar mobilyaların kendi kendine hareket ettiğini, yataklarının havaya kalktığını gördü. Gece boyunca duvarlardan gelen vurma sesleri duyuluyordu. Peggy Hudson bizzat komodinin kendi kendine hareket ettiğini gördü. Evdeki çocuklar oyuncakların, özellikle legolar ve taşların kendi kendine hareket ettiğini ve odada uçtuğunu gördüler.
Hemen içeri girdik ve bir de baktık ki Lego blokları odanın içinde uçuşuyor.
Peggy bu olayların bir kısmına bizzat tanık olunca komşuları Vic ve Peggy Nottingham'dan yardım istediler.
Kendi gözlerimle gördüm. Şifonyer odanın diğer tarafına uçtu.
Onlar da eve gelip sesleri duyduklarında olayın gerçek olabileceğine inandılar ve polisi aradılar.
Ba- bakın, evimize polis geldi.
Onların ne işi var burada?
Ben çağırdım.
Tıpkı filmdeki gibi. Polisler ve ilk tanıklar bu zaman geldi. Olay yerine gelen polis memurları odada inceleme yaparken bir sandalyenin kendi kendine hareket ettiğini gördüler. Ancak polisin suç unsuru içermediğini belirterek rapor tuttuktan sonra ayrıldılar.
Olaylar basına sızınca İngiltere'nin en ünlü paranormal araştırmacılarından Maurice Grosse, filmde de gördü zaten bu abi biz,
Maurice Grosse mühendislik danışmanı ve Psişik Araştırmalar Derneği adına bu iddiaları araştırıyor.
ve Gwilym Playfair diye bir adam ki bunu ben araştırdım, hiçbir yerde göremedim. Sadece ismi geçiyor, kendisinin görselini bulamadım ben şahsen. Bu olayları araştırmak için Hudson ailesiyle irtibata geçtiler. Bu adamların söylediğine göre mobilyalar havada uçuşuyordu. Evin içinde gelen yüksek sesli çarpmalar ve vurma sesleri duyuluyordu. Janet'ın konuşma tarzı değişti ve boğuk, yaşlı bir adam gibi konuşmaya başladı. Janet'ın yatağı havada yükseldi ve yere düştü. Janet odanın köşelerine doğru savruluyordu. Araştırmacılar Janet'ın ağzından çıkan sesleri inceleyerek ses kaydı aldılar. Bu ses yaşlı bir adamın sesi gibiydi ve Janet konuşurken dudakları hareket bile etmiyordu. Filmde dudakları hareket ediyor gibi gözüküyor. Ancak gerçek hayatta dudakları hareket etmeden, kıpırdamadan ses çıkartıyormuş. Bill Wilkins'ın varlığı ortaya çıktı. Janet'ın ağzından çıkan ses kendini Bill Wilkins olarak tanıttı ve şu sözleri söyledi. Ben buraya yıllar önce geldim. Burada yaşarken sandalyemde otururken öldüm kelimelerini kullandı. Araştırmacılar bu ismi araştırdı ve gerçekten de bu evde Bill Wilkins adında yaşlı bir adamın yaşadığını ve sandalyede otururken felç geçirerek öldüğünü öğrendiler. Janet bu bilgileri bilmesi imkansızdı. Çünkü evin geçmişiyle ilgili böyle bir bilgi daha önce hiçbir yerde yayılmamıştı. Bu olayların çoğunu zaten filmde görmüşüzdür ki zaten ben bu filmdeki benzer sahneleri bulabilirsem bu anlattıklarımla buraya ekleyeceğim zaten. Şimdi buraya kadar anlatılanlar filmde gerçek anlatılanlar ve anlatılmayan, gerçek olmayan olaysa Ed ve Warren çiftinin olaya dahil olma süreci o kadar gerçek olmadı. Şimdi Ed ve Warren çiftini anlatıyoruz. Ed ve Lorraine Warren çifti Enfield olayına çok kısa süreliğine dahil oldular. bin dokuz yüz yetmiş sekizin sonlarına doğru Enfield'a gelip birkaç gün boyunca araştırma yaptılar. Ed Warren olayın kesinlikle şeytani bir varlık tarafından gerçekleştirdiğini iddia etti. Lorraine Warren ise evde korkunç bir negatif enerji hissettiğini ve bir iblisin çocukları ele geçirmeye çalıştığını söyledi. Ed Warren olayın bir şeytan çıkarma gerektirdiğini düşündü ancak Hudson ailesi ve İngiliz araştırmacılar buna sıcak bakmadı. Maurice Grosse ise Warren'ların olaya fazla ticari yaklaştığını ve olaydan kazanç sağlamaya çalıştıklarını düşündükleri için onlarla işbirliği yapmadılar. Bundan sonraki süreçte şöyle bir açıklama yaptılar. Ed Warren bana geldi ve bu işten çok iyi para kazanabiliriz dedi. Onlarla o yüzden çalışmamaya karar verdim diyerek sözlerini ekledi. Bunun üzerine Warren'lar birkaç gün içinde Enfield'dan ayrıldılar ve olayın araştırmasını Gross'a bıraktılar ve Playfair abimize bıraktılar ve bu adamlar gerçeği araştırmaya devam etmişler.
Ki olayların sonlanması bir tuhaf aslında. Olaylar bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına gelindiğinde yavaş yavaş azaldı. Ancak bazı paranormal olaylar zaman zaman devam etti. Sonuçları gelince ise Janet birkaç yıl içinde aralıklı olarak paranormal olaylar yaşadığını söyledi. on altı yaşına geldiğinde olaylar tamamen sona erdi. bin dokuz yüz seksenlerde aile başka bir yere taşındı. Janet yıllar sonra verdiği röportajlarda gerçekten korkutucu olaylar yaşadıklarını ama bazı şeylerin kendi bilinçaltının ürünü de olabileceğini dile getirdi. Mary Gross ise olayın yüzde doksanı oranında gerçek olduğunu ama bazı olayların Janet ve Margaret tarafından abartılmış olabileceğini düşündü. Peki sonuç olarak gerçek mi yoksa bu olaylar aldatmaca mı? Enfield vakası hala tartışmalı bir konu olmaya devam ediyor. Bazı araştırmacılar olayın tamamen gerçek olduğuna inanıyor ve Janet'ın gerçekten paranormal bir varlığın etkisinde olduğunu düşünüyor. Bazı şüpheciler olayın Janet ve Margaret tarafından abartıldığını ve bazılarının uydurma bile olabileceğini dile getiriyorlar. Ancak polis memurları, gazeteciler, araştırmacılar ve komşular gibi birçok tanıklar mobilyaların hareket ettiğini, seslerin duyulduğunu ve garip seslerin ve garip olayların meydana geldiğini doğruladılar. Sonuç olarak Korku Seansı iki filmindeki olaylar gerçekte olmamış ve Warren'ların rolü çok abartılmıştır. Warren'ların vakasında yalnızca kısa bir süre yer aldığını ve olayların ana araştırmacıları Ed ve Lorraine Warren olmadığını da zaten bu araştırmacılar belli ediyorlar. Gerçek olaylar filmden daha uzun bir sürede gerçekleşti. Filmde birkaç gün olarak tasvir edilse de gerçek olaylar yaklaşık iki yıl sürmüş ve kendiliğinden sona ermiş. Olaylar tam olarak çözülemedi ve hala paranormal araştırmacılar tarafından tartışılmaktadır. Buna inanıp inanmamak size kalmış. Bence bu anlatılanlara göre gerçekte Ed ve Lorraine Warren çifti bir düzenbaz ve para avcısı. Sırf para alabilmek için bu olaylara dahil oluyorlar ki gerçekte böyle olayların yaşandığına ben şahsen artık inanmamaya başladım. Çünkü ilk videomuzda da bahsetmiştim. Ed ve Lorraine Warren çifti olaylara çok az gözükmesine rağmen filmin ana karakterleri olarak gözüküyor. Gerçekte düzenbaz olarak gözükenler filmde bir kahraman olarak gösteriliyorlar ki gerçekten filmdeki Ed ve Lorraine Warren çifti gerçekten kahramanlar ki filmdekiler sadece gerçek kahraman. Gerçek hayattakiler öyle değil. Kardeş o bu değil de filmin düşmanı Valak'ı filmin başında göstermeleri ve biz bunu görmememiz beni gerçekten şaşırttı. Lorraine Warren'ın kitap okuduğu sahneyi izlersen dikkatlice orada Valak isminin geçtiğini görebilirsin zaten. Ben bunu görünce şaşırdım.
Bir de ben gerçekten bu Valak karakterini filmde gerçekten korkutucu.
Anne. Oradaki kim?
Ben şahsen bu filmde eleştirecek bir şey bulamadığım için sadece gerçek olaylarını anlattım ve burada noktalamak istedim. Valak karakterine zaten Nun the Nun filminde incelemesini yapacağız. Orada da değinirim diye düşünüyorum ama ben bu filmde gerçekten Valak karakterinin gerçek bir kötü kahraman olarak, kötü karakter olarak güzel tasvir edildiğini düşünüyorum. Güzel korkuttuğunu düşünüyorum. Benim en sevdiğim film, en sevdiğim korku filmi düzeltecek olursak Korku Seansı iki filmidir kesinlikle. Senin en sevdiğin korku filmini yorumlarda yazarsan sevinirim güzel kardeşim.